Merhaba. Dünyada o kadar enteresan devletler var ki bu bilgileri duyunca hakikaten tuhafmış diyeceksiniz. İyi seyirler. Ufak bir ada ülkesi olan Nauru, yüzde doksan beşi fazla kilolu veya obezdir. Dünyada en çok vatandaşı hapiste olan ülke Amerika Birleşik Devletleri'dir. iki buçuk milyon kişi parmaklıklar ardındadır. Maldivler küresel ısınma nedeniyle yükselen deniz seviyesi yüzünden sular altında kalacaktır. Fransa'da Avrupa dışındaki bölgeleri dahil ettiğimizde on iki farklı zaman dilimini kapsayan bir alan üzerinde yer almaktadır. Amerika Birleşik Devletleri ve Rusya on bir farklı zaman dilimi üzerinde yer almaktadır. Afganistan tüm dünya afyon üretiminin yüzde doksan beşini gerçekleştirmektedir. Libya'nın yüzde doksan dokuzu çöldür. Rusya'nın Sibirya bölgesindeki ormanlar dünyadaki oksijenin yüzde yirmi beşini sağlar. Haiti'de yaşanan orman kıyımları sonucu ülkede neredeyse hiç ağaç kalmamıştır. Dünyanın en eğitimli nüfusu Kanada'dadır. Kanada'yı İsrail ve Japonya takip etmektedir. Falkland Adaları'nda kişi başına üç bin koyun düşer. Rusya ordusunda yirmi bir bin tank bulunuyor. Suudi Arabistan'da hiç akarsu yoktur. Nijer dünyanın en genç nüfusuna sahiptir. Ülke nüfusunun yüzde kırk dokuzu on beş yaşın altındadır. İngilizcenin resmi dil olduğu Papua Yeni Gine'de nüfusun sadece yüzde ikisi İngilizce konuşmaktadır. Ülke genelinde sekiz yüz yirmi farklı dil konuşulur. Bu sayı dünyadaki tüm dillerin yüzde on ikisidir. Başınızı aşağı yukarı sallamak Bulgaristan'da hayır anlamına gelir. Sağa sola sallamak ise evet. Kanada'da süt torbada satılır. Rica ediyorum lütfen YouTube kanalıma abone olun. Merak etmeye devam.